Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmından kanalımıza abone olabilirsiniz. Oradaki zil işaretini tıklayarak bildirimleri tümü olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah her biriniz iyidir. İnşallah kimsenin hanesinde, yuvasında, sağlığında sorun yoktur. Elhamdülillah, çok şükür bugünlerimize. Çok güzel bir modelle geldim. Yine bir ilk olacak. Tasarımı bana ait. İğne oyası var buna benzer. Ondan esinlenerek çıkardım tığ olarak arkadaşlar. Şimdi böyle bir yazmam var. İçindeki renkleri kullanacağım. Mor, böyle bir bakır tonu gibi bir rengim var. Bir de bu rengim var. Yeşilimin tonu bu. Modelimizi görelim. Modelimiz gerçekten güzel oldu. Eğer unutmaz isem iğne oyasını da şuraya koyarım arkadaşlar. İğne oyası halini. Söz vermeyin. Bazen videoyu editlerken tamamen unutup editleyip sizlere gönderiyorum. Daha sonra aklıma geliyor. Evet arkadaşlar, modelimiz bu. Gerçekten yapılabilecek güzel ender modeller içinde oldu. Kalıp gibi bir model oldu. O kadar da zarif oldu ki kamerada veya fotoğrafta bazen tam anlamıyla model gözükmüyor arkadaşlar. Belli olmuyor. Güzelliği, hoşluğu gerçekten çok güzel oldu. Ben çok beğenerek yaptım. Modelini tasarladım, sizlere getirdim. Şimdi hep birlikte yapım aşamasına geçelim. Vereceğimiz arayı göstererek başlıyorum. İpimi tığ battısına sabitledim. 3 adet zincir çektim. Başına bir aldım. Yanındaki tığ battıya girdim. Önce bir çekiyorum, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. 1, 2, 3, 4 zincir çekip bu aradan girip kapattım. Tekrar 3 adet zincir çekiyorum. Hemen yandaki tığ battıya girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 adet zincir bu ara boşluktan girip kapatıyorum. 1, 2, 3 zincir çekip yandakine girip sabitledim. Şimdi benim aram arkadaşlar, şuradaki ara 1, 2, 3, 4, 5 tane bıraktım. 4 oldu. 5 tane bırakmam için arasını 7.'den dönüp yuva oluşturacağım. Arada 5 kalması için tekrar yapıyorum. 4 zincir bu aradan girip kapattım. 1, 2, 3 zincir çekip yandaki tığ battıda sabitledim. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu ara boşluktan girip kapattım.
3 adet zincir yandaki tığ battıya girip sabitliyorum. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6 oldu. Arada 5 tane bırakmam için 3 zincir çekip başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Bu 7. oluyor. Yarım oluyor. Hemen buradan döneceğim yani. Yuvamı oluşturacağım. Şuradaki yuvam arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çekiyorum. Bakın bu şekilde iken. Dönüş yapıyorum. Hemen devamındaki tepeme girip kapatıyorum. Tekrar dönüş yaptım. Yuva içerisine bir sık iğne ile girdim. 3 zincirle dönüş yaptım arkadaşlar. Sık iğne ile girmeye gerek yok. Gördüğünüz gibi arada 5 tane kaldı. 1, 2, 3, 4, 5. Yani arada kaç tane bırakacaksanız 2 fazla yapıyorsunuz. Bu sonuncuyu yarım yapıp dönüyorsunuz ikinciyi. 7 tane yaptım. 7.'yi yarım yaptım. Döndüm, yuvam oluşturdum. Yaprağımı ve dal kısmını yapınca burayı tamamlayıp ineceğim. Şimdi öncelikle bu alt kısmını yapacağız. 3 zincirle dönmüştüm. Başına bir aldım, yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, yuva içerisine girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Başına 3 kez aldım tığın, yuva içerisine giriyorum. 2, 2, 2, 2 çekiyorum. Başına 3 kez aldım, yuva içerisine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekip son trabzanıma girip kapattım. 6 adet sık iğnesi yaparak iniyorum. 2, 3, son trabzanıma 4, 5 ve 6. 7. sık iğnemi ana yuvada, ama 6. sık iğnem söküldü. Tekrar yapalım. 7. sık iğneyi yuvada sabitledim. Bu şekilde yaprağımızın bir tanesini hazırladık. Şimdi buraya bir dal kısmı hazırlayacağız arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum. Başına 2 kez alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. 6 zincir çekip bu iki trabzan arası giriyorum. Kapatıyorum. 6 tane sık iğnesi yaparak iniyorum. 2, 3, 4, 5 ve 6.
7. sık iğneyi de yuvada sabitledim arkadaşlar. Şimdi tekrar yaprak yapacağız. 1, 2, 3 zincir. Başına bir aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım tığın, girdim. 2, 2, 2 çektim. Başına 2 aldım, tekrar girdim. Önce 1 çekiyorum. Sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Başına 3 kez aldım, girdim. 2, 2, 2, 2 çektim. Başına 3 kez aldım, tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim ve yaprağımızı tamamladık. 5 adet zincir çektim. Son trabzan arası girip kapattım. 1, 2, 6 adet sık iğnesi yaparak iniyorum son trabzanıma. 4, 5 ve 6. Yuva içerisine girdim, tekrar sık iğnesiyle sabitledim. Burada dibine bir sık iğnesi daha yapıyorum ben. Şuradaki tepe olduğu için orantılı durması için burada bir sık iğnesi daha yapıyorum. Şimdi bakın bu yarım yere geldik. Buraya giriyorum. Bir sık iğnesi ile 3 adet zincir çekiyorum. Hemen yanındaki tığ battıya girip kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bunu da tamamlamış olduk. Sonrasında tekrar aramıza devam ediyorum. 3 zincir başına bir alıp yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu ara noktadan girip kapattım. 3 zincir hemen yandaki tığ battıya girip sabitledim. 3 adet zincir başına bir aldım. Yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 adet zincir bu aradan girdim, kapattım. 3 adet zincir yandakine girip sabitledim. 3 zincir başına bir alıp yandakine girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 4 zincir bu aradan girip kapattım. Yani arkadaşlar kaç tane vermiş iseniz bu işlemi yaptıktan sonra yine bu yuvanızı oluşturup alt kısmını yapıyorsunuz. Şimdi üst kısmına geçelim hep birlikte. Renkli ipimi aldım. İpimi tığıma sabitledim. Buraya yuva yapmıştık arkadaşlar, biliyorsunuz. Dalın üzerine iki yaprak arası şu şekilde. Buraya giriyorum. İpimi sabitliyorum. Burası düz yüzü. Düz yüzünden girdik ve sabitledik. 10 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Giriyorum tekrar yuvaya, kapatıyorum. Bir adet sık iğnesi yapıyorum aynı yuvaya.
Kapattıktan sonra tekrar 10 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Giriyorum, kapatıyorum. Tekrar bir sık iğnesi yaptım. 10 adet zincir çekiyorum. 2, 3, pardon çok özür dilerim arkadaşlar. 2 kez 10 adet zincirimizi çektikten sonra 4 zincir çekiyorum. Başına 2 alıyorum. Yuva içerisine giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çekiyorum. Yani 3. yuvamızı bu şekilde yapıyoruz. 2 kez 10 zincir kapattık. Aralara birer sık iğne yaparak. Şimdi bu noktada 1, 2, 3, 4, 5 zincir çekiyorum ve dönüş yapıyorum. Başına 2 kez alıyorum. Bunun içine giriyoruz. Bakın buraya girdik. Önce 1 çekiyorum. Sonra 2, sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincir çektim. Başına 2 aldım. Tekrar aynı noktaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2. Şu son 2 ilmeği tutuyorum. Başına 2 alıp tekrar giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çekiyorum ve ipin ucunu alıp hepsini birden çekiyorum. 8 adet zincir çekiyorum. Başına 2 alıp tekrar aynı noktaya giriyorum. İşlem aynı. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıp sonra hepsini birden çektim. 8 adet zincir çekiyorum. Bakın burada bu iki tane yuvam olunca başına 2 alıp bu ortadaki noktaya geçiyorum. Önce 1 alıyorum. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Son 2 ilmeğim duruyor. Başına 2 alıp girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi hepsini birden çektim. 8 adet zincir çekiyorum. 4, 5, 6, 7 ve 8. Başına 2 alıp tekrar aynı noktaya giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 ilmeğim duruyor. 2 tane ilmeğim var. Başına 2 alıyorum. Tekrar giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi hepsini birden çekiyorum. 8 adet zincir çekiyorum. Başına 2 kez aldım. Tekrar girdim. Aynı yuvaya. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 ilmeğim var. Başına 2 aldım. Tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi hepsini birden çektim.
8 adet zincir çektim. Bakın arkadaşlar. Şimdi 3. yuvamıza geçeceğiz. Her yuvada bir ikili. Geçişlerde de 8 adet zincir çekiyorum. Başına 2 aldım. Bakın buradaki son yuvama giriş yapıyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 ilmeğim duruyor. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi hepsini birden çektim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 zincir çektim. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Başına 2 aldım, tekrar girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Şimdi ipin ucunu alıp hepsini birden çektim. Son yuvamı yapacağım buraya. 8 adet zincir. Başına 2 alıp giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 ilmek. Başına 2 aldım, girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 alıp sonra hepsini birden çektim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şu anki işlemimiz budur. Şimdi bunu hemen bu yaprağın uç kısmına sabitledim. Bir zincir çekip düz yüzümüze döndük. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Diğer ilmeğimden geçirdim. Bir zincir çektim. Yuva içerisine gir, ipin ucunu al, diğer ilmeğimizden geçirelim. Bir zincir çektim. Yuva içerisine girdim. İpin ucunu aldım. Diğerinden geçirdim. Bir zincir çektim. Yuva içerisine gir, ipin ucunu al, diğerinden geçir. Bir zincir çek, yuva içerisine gir, ipin ucunu al, diğerinden geçirelim. Sanırım 7 veya 8 tane bu işlemi yaparak her yuvaya doluyordu. Şimdi ben size anlatırken saymayı unuttum. Bir zincir çekip yuva içerisine girdim. Diğer ilmeğin içerisinden geçirdim. Bir zincir çektim. Bakın ikinci yuvama geçiş yapıyorum. İlmek aldım. Diğer ilmeğimden geçirdim. Bu bir. Bir zincir çektim. Yuvaya gir. İlmek al. Diğerinden geçir. 2. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir ve bir zincir çek. Burayı tabii ki normal sık iğne de yapabilirsiniz arkadaşlar. Böyle daha zarif olduğu için yapıyorum. Bir zincir çektim. Bakın buraya geçtim. İlmek alıp diğerinden geçirdim. Bu noktamızda aynı sayıda yapıyoruz bu ara. Buraya geçiş noktası olan arayı da aynı sayıda yapıyoruz arkadaşlar. İşlem aynı olduğu için hızlı gidiyorum. Bir kez daha geçişi göstereyim.
Bu şekilde bakın. Bir zincir çekip bakın buraya girdim. İlmek aldım. Diğerinden geçirdim. 1. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. 2. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bir zincir çek, yuvaya gir, ilmek al, diğerinden geçir. Bu şekilde tamamlıyoruz. Ben yine saymayı unuttum ama ilk yuvanız kaçla doluyorsa ondan sonraki bütün yuvaları aynı şekilde yapıyorsunuz. Benimki sanırım 7 ile doluyor. Bir zincir çekip buraya geçeceğim. İşlem aynı. Son yuvama kadar işlemi aynı tekrar edip döneceğim. Son yuvama kadar aynı işlemi yaptım. Şimdi de bunu diğer yaprağın, bu yaprağın uç kısmına bir sık iğnesiyle sabitliyorum. Bir de zincir çekip ipimizi kırıyoruz. İşlem bu kadar arkadaşlar. Şöyle elimizle hafif düzeltelim. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, ben çok beğenerek yaptım ve sizlere de anlattım. İnşallah da anlatabildiğim bir anlatım olmuştur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Videoma bir beğeni, bir yorum bırakarak beni çok mutlu edersiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın.